SporSmaç T V'den herkese merhaba. Bugün Beşiktaş B ve Emlak Konut maçındayız. Yanımda Beşiktaş'ın kaptanı Mert Köse var. Mert, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, ben de teşekkür ediyorum. Mert, biraz kısaca senle, seni yakından tanımak istiyorum. Basketbola nasıl başladın? Öncelikle bizlerle paylaşırsan sevinirim.
Basketbola Antalya'da başladım yedi yıl önce. Önce normal küçük potalarda oynuyordum. Ondan sonra babam beni baskete yazdırdıktan sonra önce kendimden iki yaş büyüklerle başladım. Ondan sonra kendi yaşıtlarımdan sonra Antalya'dan basketbol için İstanbul'a geldim.
Peki basketbola başlamadan önceki Mert'le şimdiki Mert arasında nasıl farklılıklar var?
Öncelikle karakter olarak çok fazla fark var. Ee, ben çok yaramaz bir çocuktum. Baskete başladıktan sonra da sorumlu ve karakterli bir çocuk oldum. Öyle yani.
Peki basketbolla ilgili hedeflerini de soralım. Muhakkak hedeflerin vardır Mert.
Avrupa'ya gidip böyle güzel bir takımla basketbol oynayıp eğlenmek diyelim amacım.
Peki e, unutamadığın maçı soralım bu sezon içerisinde. Maçlar var mıydı, anlar var mıydı, kırılma noktaları?
Kırılma noktaları bu sezon bizim çok bir maç kazanma derdimiz olmadığı için yoktu ama tabii bir maçımız vardı. Turnuvaya gitmiştik Lüleburgaz'a. O turnuvada son saniye basketini kaçırmıştım. O yüzden de üzülmüştüm biraz. Onu atsaydım maçı kazanacaktık. Onun dışında yok.
İdolünü de sormak istiyorum. Mert'in idolü ya da idolleri var mı?
Benim idolüm genelde Larkin oluyor. Yani onun handle'ı benim çok hoşuma gidiyor. Böyle yarıp geçip turnike atması mesela çok hoşuma gidiyor. Onun dışında yok yani, bir Larkin var.
Kaptan, son olarak maç öncesi neler söylemek istiyorsun? Emlak Konut takımına baktığında, kendi takımını değerlendirdiğinde neler söyleyeceksin bizlere?
Emlak Konut bizim klasmanda hedef maçlarımızdan bir tanesi. Klasmanda maç kazanmak istiyoruz. O yüzden bu maçı da kazanmak için oynayacağız. Ama öncelikle eğlenmeye oynayacağız tabii ki de.
Çok teşekkürler kaptan, başarılar.
Teşekkürler.
Evet, yanımızda Beşiktaş B takımından Doğukan Serdar Köymen var. Maç öncesi duygu ve düşüncelerini alalım. Emlak Konut takımını nasıl analiz ettiniz? Öncelikle bunu dinleyelim senden.
Bu maçı yenebileceğimizi düşünüyorum. Emlak Konut çok güçlü bir rakip. Yani reboundları iyiydi. Ama bu maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Takımca oynarsak, pasları doğru düzgün zamanda verirsek kazanabileceğimizi düşünüyorum.
Doğukan, basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu bu serüven?
Ben basketbola dokuz yaşımda Tenis Eskrim Dağcılık Spor Kulübü'nde başladım. Babam eski basketbolcu diye beni oraya verdi. on bir yaşıma kadar orada oynadım. Sonra buraya Beşiktaş'a transfer oldum. İyi bir geleceğim olacağını düşünüyorum.
Hedeflerini evet sormak istiyorum. İyi bir geleceğim olacağını düşünüyorum dedin. Hedef, hedeflerin neler?
Hedeflerim Avrupa'da iyi bir takımda oynamak. Tabii olursa N B A'de çok iyi olur ama büyük ihtimalle Avrupa'da oynamayı tercih ederim.
İdolleri soralım. İdoller nedir Doğukan?
Yani idol e, Carmelo Anthony, yani oyun tarzımız çok benzer. O daha yavaş ama ben daha atlet olduğum için çok benzemiyoruz ama yine de oyun tarzımız benziyor yani.
Basketbolda geliştirmem gereken dediğin noktalar var mı?
Yani sağ bakışı, sahaya nasıl baktım ve tabii ki yani her, her oyuncunun olduğu gibi top fundamental tabii ki.
Peki basketboldan önceki Doğukan'la şimdiki Doğukan arasındaki farklılıklar neler?
Önceki Doğukan daha sakin ve daha her şeyi böyle yumuşak alan bir Doğukan. Şu anki Doğukan daha çok hırslı. İstediği zaman her şeyi yapan, yapabilen bir Doğukan var.
Doğukan, son olarak e, bu süre zarfında unutamadığın maç, unutamadığın an Var mı?
T E D'deki ilk maçım, hiç oynamadığım bir maçtı. sıfır, sıfır dakika. O maçı unutamıyorum ve tabii bu Bayrampaşa'daki olan tüm maçlarım.
Teşekkür ediyoruz Doğukan, başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Yanımızda Ömer Özyurt var. Ömer Beşiktaş'ın oyuncusu. Emlak Konut'a nasıl hazırlandınız? Biraz onu dinlemek istiyorum senden.
Ben bugün oynamıyorum. Ona rağmen işte bence kazanabileceğimizi düşünüyorum. Eğer hücum reboundlarını alırsak kazanırız. Çünkü bildiğim kadarıyla rakibimiz hücum reboundlarında çok etkili. Öyle düşünüyorum.
Peki Ömer, basketbola nasıl başladın? Biraz anlatabilir misin bize?
Akademi İstanbul'da oynuyordum. İki yıl orada oynadım. Oradan işte Efes'e geçtim. Anadolu Efes'te oynadım. Yaklaşık bir dört yıl falan. Geçen sene ben basketbolu işte ara verdim bir sene. L G S'ye hazırlandım. Şimdi Beşiktaş'ta oynuyorum.
L G S hazırlanma sürecinde ara verdim dedin. O süre zarfında eminim çok yoğundu. Peki okulla basketbol nasıl gidiyor?
Ya çok zor bir şey. Bayağı zor bir şey. Onun için yani günümü falan bayağı iyi planlamam lazım oluyor.
Basketboldan önceki Ömer'le şimdiki Ömer arasındaki farkları da sormak istiyorum.
Basketboldan önceki Ömer'i çok hatırlamıyorum. Yani çünkü bayağı küçükken başladım ben basketbola. Ya altı yaşında falan başlamışımdır. Öyle yani ama o zamanlar küçüktüm yani çok hatırlamıyorum.
Hedeflerin nelerdir?
Ya ben Amerika'dan çok Avrupa'da oynamayı düşünüyorum işte. Fransa olur, Almanya olur. Öyle.
Peki idollerin var mı?
İdollerim oyun tarzı olarak Luka Doncic'e örnek alıyorum işte. Ee, sevdiğim basketbolcu olarak da Ja Morant'i seviyorum.
Unutamadığın maçları da sormak istiyorum. Kırılma anları.
En unutamadığım maç herhalde Efes'te T D karşı oynadığımız maç. Benim Efes'teki ilk maçımdı o. Güzel bir maçtı. Öyle.
Çok teşekkür ediyoruz Ömer. Başarılar dilerim.
Teşekkürler.